Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft arkadaşlar tuvalet savaşları oynuyoruz, yanımda Ender var. Hoş geldin aga.
Aga bunun savaşını yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Koktu bile şimdiden. <laughs> Hoş bulduk.
Ah!
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin aga.
<laughs> Hoş bulduk.
Ben kırmızı ben kırmızı mı olayım yoksa mavi mi olayım?
<laughs> Ahmet, Ahmet tuvalet savaşları <laughs> onlar ne yoksu? <laughs>
<laughs> Onlar lağımdan akan sular. Oraya sıçıyoruz.
İşte tamam.
Gel geç maviye geç, ben kırmızıya geçiyorum.
Ben mavi. Ben kırmızı olmalıyım.
Oh yeah. Spawn point çekelim sence, ne olur ne olmaz diye.
Aga, bir dakika ben maviye geçeyim. Aynen çek çek çünkü ölünce, ölünce ne olacağımız belli değil yani.
Spawn point çektim. Çiğ et kaynıyor burada. Bu arada arkadaşlar lütfen sen iki saniye başlanan videoyu beğenmeyi unutmayın ve ağaç kırıyorum aga.
Aynen ben de açıyorum, chest varmış bu arada, chest'te tavuk altı şey var. Onun insan pişmiş şey birazcık, ne kadar cimri insanlar var bu dünyada be.
Aynen, leş gibi çiğ et. İnsan altın avuç koyar ya, gözünü seveyim.
Aynen ya insan
O değil de.
hayvana yapılmaz böyle bir acımasızlık ya.
Aynen, çiğ et yapınca insan osuracak, osuracağı geliyor.
Ben şimdi harbiden.
Osuracağı. Şimdi şöyle yapalım.
Aga ben direkt ortaya rushlayıp senin yönünü kırmalıyım.
Ee, bence or <laughs> bence ortaya raşlamamalısın.
Bu arada obsidyen nerede? Bu arada obsidyen nerede?
Ee, bu arada arkadaşlar e, şu <laughs> ortada elmas var.
Ha, obsidyenin altında elmas kazmayı <laughs> nereden bulacağız abi?
Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar şu e, tuvaletin içinde arkadaşlar obsidyenle kaplı böyle bir koruma var. Onun içinde de şey var. E, yünümüz var. Yünümüzü alıp şu e, şeye götürmeye çalışıyoruz. Lağıma götürmeye çalışıyoruz. Şimdi taş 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 taş.
Kendi yünümüzü mü?
E, şey e, senin yününü alacağım. Kırmızıya atacağım.
Babayı alırsın benim yünümü.
Normalde hile yapıp mesela şuradaki bayraktan falan filan çalabiliriz ama hile yok.
<laughs> Bayrak reis.
<laughs> Hile yok. <laughs> Bayrak reisden alıp atacağım ben.
Tuğçi. Bu arada T T Ü ile yazmış. Şaka tuvalet.
<laughs>
<laughs> T tuvalet.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Bir dakika dur, ben şey yaptım da dur. Ne, ne alacaktım? Aga demir kırılmıyordu değil mi şeyle ya?
Şöyle ben bir kazma yapayım.
O da unuttum onu ben ya.
Vallahi ben yani şu anda köpek gibi kazma yapıyorum.
Sen yolunu biliyorsun be ya. Hı?
Hı? <laughs> Ne yol lan?
Ben son zamanlarda yolumu kaybettim be.
Aynen, yol kaybetme iyidir ya. <laughs> Canlı tutuyor.
<laughs> Dur şimdi demir.
<laughs> Ocak koydum buraya. Şöyle tamamdır. Şimdi
Of demire abandım ben ya. Birazcık da bu lootlama süresi uzun sürecek gibi görünüyor bence ya.
bayağı uzun ya, bayağı uzun ama yani
Aynen ya. Belki ilerleyen bölümlerde bunu seri yaparsak on dakika falan bir zaman veririz kendimize. Ya da bir sayaç koyarız bak.
aynen.
Yani.
Geliştiririz zaten ya da bir saat falan tutarız, on dakika falan.
Bakın tuvaleti kırdım yanlışlıkla, tuvaleti kırdım.
Tuvaleti niye kırıyorsun? O değil de kuvarsları falan filan kırmak var galiba. Onları kırmayalım ama, tamam mı?
Aynen aynen kırmayalım. Kır, kırılıyor kırılıyor aynen.
Sadece obsidyen. Obsidyen reisleri kıralım.
Aynen sadece obsidyen tuvalet savaşları adına.
Tuvalet savaşları. Demir. Demir aynen aldım tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Demirleri <laughs> alayım.
Ee...
Tamam.
<laughs>
<laughs> Pişsin demirlerim. <laughs>
Geliyorum. Ortaya geliyorum.
Ahmet ortaya gelme bence şimdiden.
Niye?
Söyleyeyim bu arada. Kötü olaylar olur aga.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Ben, ben olsam ortaya gelmezdim yani senin yerinde olsam şu anda.
Ne olur mesela? Ha, aga, bak beni şu anda korkutuyorsun. Böyle diyerek beni korkutuyorsun ve üzüyorsun. Çünkü sen ortadasın değil mi?
Hayır seni niye korkutmayayım ben ya?
Çünkü sen ortadasın şu anda var ya ne...
Vallahi ortada değilim ben. Ama o, o ortada değilim yani.
Yazıklar olsun sana ya.
Ben ortada ne yapacağım şimdi yani?
Ortada değilsin de köşelerde falan saklanıyorsun. Dur dur geliyorum. Çaktırmadan geliyorum.
Yok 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 yok. Çaktırmadan gelmemelisin. Çaktırarak gelmelisin.
Arkana bak, bak arkanda kim var? Hmm.
<laughs> Sen arkana bak bence.
<laughs> O değil de bir an tereddüt ettim ha. Dur şunları şöyle kırayım da.
<laughs> Ben arkama bakıyorum iki saat.
<laughs>
<laughs> Bayağı iyi korkutuyorsun ya.
Abi. Taş taş taş.
Örümceksin.
O değil de yol reisler bayağı sıkıntılı olacak, ben sana söyleyeyim.
Ahmet şey var mı gerçekten bu arada, elmas nerede lan?
Elmas e, ortada mısın sen?
Ortada he, ortada.
Gördün mü ortada?
He, elmas mı? Ortadaymış, yok elmasın ortada ol.
Yani ben şu anda ortadayım, onu söyleyeyim sana. Ortaya gelirsen osurursun. Geliyorum geliyorum.
Aga F üç A diye bir şey var.
<laughs>
Çalışmıyor lan bir sekizde.
Abi şu anda bayağı bir uyuz oldum yalnız, biliyor musun?
Neden?
Neden uyuz oldum dersen hiç söyleme çünkü şu anda ortadasın var ya. Abi ya.
Değilim vallahi değilim, gördüm seni şu anda, seni gördüm sen. <laughs> Kas, kaslı Alex ince kollarınla takılıyorsun, seni gördüm.
Ben de ortada değilim. <laughs> Abi.
Bilmiyorum, bu Alex ve Steve'in homo olma konusundaki düşüncelerin neden? Neler?
Nasıl yani?
Alex ve Steve homo yani.
Ee, homo der. He, ben ne bileyim ya. <laughs> Pek sıcak bakmıyorum.
<laughs> Pek sıcak bakmıyorsun. Hani ben de pek iyi karşılamıyorum açıkçası Steve ve e, Alex Reis'ten bunları beklemiyordum. Bilmiyorum.
Alex Reis'dir ya. Şöyle yapıyorum.
Aga oyun peaceful herhalde ya. Peaceful'a kilitlenmiş ak bayağı iyi.
Olabilir. İstersen şey yap. Bir dakika, difficulty yaptım.
Ben yapamıyorum ki.
Zor ayarladım direkt.
Zor niye yapıyorsun? Köpek gibi acıkıyorsun öyle.
Ay, iki yaptım.
Hani iki, iki, iki iyidir bak, ikiyi severim.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Ha, yani seni gördüm ben şu anda. Bu arada biraz elmas da bana bırak.
<laughs>
Kalpsiz. Kalpsiz bütün elmasları çalıyor.
Adam olacaksın. Var ya şu anda şey yapacağım. Ee, abi geliyor bayağı iyi. Gelirsen aşağıya atarım seni vallahi. Dur şey yapayım mı?
Yani itemler gitmiyor ki öyle gidince.
Ee, itemler neydi o kodun ismi? Dur. Çeksene o kodu çekmediysen. Ya da ben mi çekeyim? Söyle ben çekeyim istersen.
Ay, aga, sen çek sen çek sen çek.
Söyle ne olduğunu. Ben hatırlamıyorum şu anda.
Game rule.
Bir dakika. Game rule.
Inventory true.
Keep inventory true. İşte bu. Gelirsen şapla yersin.
Aga elmas ip gibi çıkıyormuş he.
Gelirsen şapla yersin. O, o kılıç almış, kılıç almış, kılıç.
Iıı!
Bayağı iyi ya. Bayağı bayağı iyi yani şu an cidden. Bayağı iyi diyorum yani. Şöyle.
Allah'ım bloğun içine sıkıştım, geri dönemiyorum, bayağı iyi.
Şu anda sence ne yapıyorum? Şu anda aynen.
Sen mi?
O değil de şeyin adanın altında da chestler varmış, gördün mü onları sen?
Aa, aşağı düştüm, bayağı iyi yol yapamadım.
<laughs> Bayağı iyi ya.
Neyse itemler gitti en azından.
Neyse ben geliyorum çaktırmadan abi. O değil de bir tane elmas eksik çıktı biliyor musun ya? Biraz elmas daha kazmaya geliyorum ortaya. Ben geldim.
Harbi mi?
Aynen.
Nasıl, nasıl çıkar, ka- yanlış çıkabilir Ahmet? Senden hiç beklemezdim böyle bir olayı.
Ee, yani şu anda bayağı bir kötü setim var ya.
Ahmet senin <laughs> yününü almalıyım dostum.
<laughs> Hayır o değil de kask yapmışım, haberim yok. Bayağı iyi. Dur şunu da şöyle kırayım.
<laughs> Gene iki tane mi yaptın?
<laughs> Aynen. Bir iki tane ayakkabı var. Şunları şöyle enş basmalıyım.
<laughs>
İşte bu. İşte bu. Koruma bir. Bakayım.
Oha, enişte mi basılıyor?
Koruma bir. Aynen.
Koruma bir. Ben de gözüküyor bunlar, biliyor musun? Koruma bir. Koruma bir. <laughs> Full koruma.
<laughs> Koruma bir.
<laughs> Koruma set.
Kor iyi koruyorsun ya. Uyuz oldum şu anda.
Kaslı koruma. Hadi bakalım.
Biz hala Cemile Ak.
Abi ender gözü var. Elmas var. Elmas var.
İşte böyle diyerek niye dalga geçiyorsun?
Elmas var. Elmas var. on beş tane daha fazladan elmas var. Ender geleceğim birazdan, hazır ol.
Ender gel.
Birazdan geleceğim. Birazdan geleceğim aga. Bir dakika.
Ahmet gelirsen seni öldürürüm yani. Öldürürüm seni.
Hayır yani öyle bir şeyler yapamayacaksın. Elmas setim var yani. Sıçamayacağım. Bir de koruma birliği.
Yemin et. Aa!
Evet. Sen ne zannettin?
Sen iki saattir elmas mı kasıyordun?
Evet. <laughs> Koruma bir bile bastım.
<laughs> İşte bu.
Hatta sıçtım böyle. Bok bok koruması bile var üstünde.
İşte bu. İşte bu.
Şöyle yapalım bakalım. Çaktırmadan abi. Kazmamı yapıyorum. Tamam mı? Geliyorum abi. Adam olacaksın. Geliyorum.
Biliyor musun demir setteki en iyi taktik.
Merdiven koydum. Hmm, hayır. Abi bayağı iyisin ya. Blo- bayağı blok yok. Bayağı bayağı iyi. Bir dakika şey yapacağım. Çok iyi bir aklıma taktik geldi. O değil de benim şu anda arkamda...
Sen taktiğinle baş başasın şu anda, ben elmaslarımı kırarım.
<laughs> Abi ben şuradan biraz şöyle bir odun kasarım, tamam mı? Sonsuz bloğum olacak bak, iyi izle, sonsuz blok.
Aynen aynen onu ben de yaptım ya.
Şöyle şöyle şöyle. Hazır mısın?
Aynen.
Şöyle üç yaptım, geliyorum. Abi o değil de etlere bayağı uyuz oldum. Çiğ nedir ya?
Ne, elmas style yapıyorum ben şu anda.
<laughs> O değil de ben şu anda senin işini bitirdim bitirdim. O craftingleri yapmana izin vermemeliyim. Abi sen ciddi misin?
Aa!
Aha, <laughs> bilerek düştüm.
Aşağı düştüm. Bayağı Vallahi vallahi atlayamadım.
Bayağı iyisin ya. Bayağı kaslısın, geliyorum. Geliyorum oğlum. Hayır hayır hayır. Bayağı bayağı best. Bir dakika. Şöyle yaparım. Çıkarım abi. Çaktırmadan çıkarım abi. Çaktırmadan çık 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 çık. İşte bu. <laughs> Adam olacaksın. Boyun ermez.
Bayağı iyi ya.
Boyun ermez. Geliyorum oğlum. Geliyorum bak sana ne fırlatacağım. Bak iyi izle. Al. Attığımı al.
Aga bana fırlatma böyle şeyler olmaz yalnız ya.
Ne attım bak sana. Koruma birli pantolon attım sana aşağıya. Görmüyor musun? Koruma birli pantolon.
Harbi mi? En, e- Ender gözüne benziyor ya.
<laughs> Senin gözünü çıkarıp attım.
<laughs> İşte böyle olmuyor. Ahmet burayı kırman lazım yalnız.
<laughs> Hayır.
Za!
Hayır, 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 hayır.
O nasıl bir zaydı?
Ben buraya <laughs>
<laughs> Atlamalısın. Blok style yaparım.
atlamamalıyım, atlamamalıyım.
Ahmet <laughs> atlamalısın.
Ender, ne yapacağım sence şimdi? Tahmin et. Ağzına sıçayım Ender. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi, benim base'ime gidiyor hemen. Bayağı iyi ya. Bayağı, <laughs> bayağı iyi bence.
<laughs> Aga atlamalısın. Aha kırdım.
Ciddi misin?
Evet.
Babayı <laughs> kırdın, daha yol yapmaya çalışıyor. <laughs> Biraz daha blok koy belki yaparsın. Abi sen ciddi misin?
Ender üç tane obsidyen kırdım hala yok. Oğlum yalan olmasın bu.
Fake.
Arkadan arka obsidyenlerin altında bir şey yok.
Hı?
Obsidyen <laughs> adam gel obsidyen benim yünümü mü aldın, ne yaptın? Ender vallahi yok. Deneyelim mi? Bak kırayım. Bak. Vallahi <laughs> vallahi ağzına sıçayım uza.
Var var var. Var, inan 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 inan.
Nereden biliyorsun? <laughs> Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Yok.
Gördüm gördüm.
Nasıl gördün Ender? Aga'ya anlatıyorsun ya. Ender, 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 Ender.
Aga vardı artık, ölmelisin.
Babayı öldürürsün.
Nasıl bir <laughs> armor'um var oğlum, Terminator misin sen?
Ender ne var sence orada? Gördün mü beni? Ender. Hı?
Nereye gittin?
Görmedin mi beni? Aldım yününü. Vallahi aldım, harbiden varmış yani şu anda. İç <laughs> İçerideyim, obsidyenle kapattım kendimi.
Var mıymış? Harbi mi?
Ee, bak şimdi intihar edeceğim. Ender sen ne yapıyorsun şu anda?
Aga şu anda senin dilini kırdım ben de.
Babayı kırdın, sen oradasın hala.
Aga kill çektin.
<laughs>
Hacker!
Oo, tuvaletinin içine sıçtım Ender.
Hacker deme.
Tuvaletinin içine sıçtım.
Bu Ender Pearl'de atılmıyor şöyle Ender Pearl'e bakayım.
<laughs> Sıçtın sıçtın. Görüşürüz. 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 Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Oo kaç kalp.
Bittim bittim bittim. Şu an dört kalbim falan var da panikten tıklayamıyorum. Hemen gitmem lazım. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Bari kafalık yapayım, içimde kalmasın ya. İki saattir kafalıksız takılıyorum bak. İnsanın kafası nasıl olmaz ya.
Af yok aga. Af yok. Af yok. Af yok. Af yok. Af yok.
Aga diğer yere gidiyor hani bu arada, oraya değil.
Oraya gidiyorum. <laughs> Benim <laughs> Uninin içine sıçıyorsun. Sen istersen sen diğer tarafa gidebilirsin.
Abi ne kadar mantıklısın, ben sanki böyle blok koyamayacağım.
<laughs> Bayağı.
<laughs> Ahmet tuvaletine gelmeliyim.
Ay, tuvaletim, tamam tuvaletime gel, bir şey yapmayacağım sana. Tuvaletime gelebilirsin.
Ses mi?
Hadi vur. Bak ortadayım şu anda. Bir şey yapmıyorum ben sana. Bak bırak, bak vurmuyorum sana, vurmuyorum.
Tamam tamam, ben, ben, ben de sana bir şey yapmıyorum. Tamam, ben de sana bir şey yapmıyorum.
Vurmuyorum.
Al kardeşim, sağ ol.
Chat'e bak bak.
<laughs> O gülümseyik korkutucu yüzdür o.
<laughs> Bir şey olmayacak ya, ben gidiyorum şu anda.
Harbi mi?
Hmm. Atayım mı? Bak şimdi.
Sıçma sıçma aga, aga dur dur, bukta kaldın.
Ah.
Acaba yün nasıl bir şey diye bari bir bakayım dedim.
Mavi takım kazandın.
Bakamadım amına. Hayır! Bir dakika dur vurayım. Ölmüyorsun lan sen, ölümsüzsün. Aa!
Koruma bir set var oğlum.
Yüz milyar kere vuruyor ölmüyor adam ya.
Abi Game Mode bir o değil de şu e, üç tane kırdım ya, uyuz oldum. Keşke direkt üç tane buraya kırsaydım da direkt şunu alsaydım. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Eğer daha fazla arkadaşlar Minecraft savaşlar videosu istiyorsanız ve tu tuvalet, tu tuvalet değil, tuvalet, klozet, sıçmık savaşları istiyorsanız <laughs> tuvalet, tuval, tuvalet, tuvalet, sok, sokum trak.
Tuvalet. Tuvalet. Söylemesi zorlan bu arada, bir denesene demek. Tuvalet. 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 Tuvalet.
Daha fazla arkadaşlar tuvalet videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar alt taraftan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Ender'in kanalında açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.